Hızda kalır. Ama gidip de yani çekiciyle seksen doksan pardon doksan yüz yapmayın yani ya. Acı bir ara bir çekici gördüm. Adam yanımdan bir geçti anasını satayım. Harbiden jettir baba ya. Ödüm koptu lan. Kabin sallandı anasını satayım. Harbiden kabin sallandı. <laughs> Biz şimdi yurt dışı şoförlüğü yapıyoruz ya. Allah nasip ederse yurt dışı şoförlüğü de yapacağız. Yani İnşallah o zaman yurt dışına çıktığımızda da videolar falan devam edecek zaten. Firma değişikliği şu anlık zaten düşünmüyorum. Ama ileride böyle YouTube patlar, gelişir. Sonra bu işten de güzel para kazanırım. Kendime bir tane tır alırım. Yurt içine değil de yurt dışındayken yurt dışına çalışırım. Şoför yap, şoför olurum yani. Yurt dışına şoför olurum. Türkiye'den çünkü giden mal var ama bu tarz büyük firmalar mesela Mars, Ekol, A B C, Ark, bunlar büyük firma. Bunlar zaten yurt dışına mal taşıyor. Neydi ya? Mustafa abiydi galiba. Mustafa abi Ark'ta çalışıyor mesela. Ya ben onu da gördüm. Ya zaten tırı seviyordum ben. Kırmızı yandı herhalde. Ben görmüyorum şu an ama. Aynen kırmızı yanmış. Yeşil yandı şimdi. Dayı o nasıl büyükleme ya? Ne yaptınız siz ona? Köpük mü o, ne o?
Vallahi merak ettim. Şuraya geçeyim. Ha, köpük. Bu nasıl bir yükleme lan? Tır, tırın boyuna geçmiş arası zaten. Gerçi Aksora ya. Ama sekiz kırk. Midilli. Köpük değil mi o? Galiba köpük. Grand Otel Altuntaş. beş yıldız mı gördüm ben orada? <laughs> Yanlış mı gördüm? Aksaray'da beş yıldızlı otel ne geçsin ya? Deniz mi var abi? Biz geldik bu arada. Furkancığımı arayacağım. Furkancığım bana mazot aç diyeceğim. Alo Furkan, bana mazot aç. <laughs> Dün mazot almadım. Dedim ya saat beş buçuk civarlarında Aksaray'dan çıka- çıkacaktım çünkü. Ha, ilerideki Opet. Bu Opet değil. Bunun bir ilerisinde daha var. Bunun bir ilerisinden ben şeye döneceğim. Ee, sola döneceğim. Kavşaktan. Sonrasında bu arada çekici de önceki cümlemi tamamlayayım. Sonrasında şey yapacağım. Mazot alacağım işte. kırk altı lira otuz bir kuruş mu? Mazot fiyatına bak lan. İleride ışık olması lazım. Sinyali kaç metreden verdim lan ben?
Bir buçuk kilometre öteden verdiler herhalde sinyali. Arkamda küçük araç olsa vallahi söver. Sağımda solumda gözükmüyor küçük araç, arkamda da yok. Tamam, arkada kamera yok da. Aynalarda gördüğüm kadarıyla küçük araç yok diyorum işte. Ha, olabilir mi? Olabilir yani. Niye olmasın? Bura, bu yan yol mesela sağa dönen yol şeye gidiyor. Şehir merkezinin içine gidiyor. Valla Malatya'ya gittiğimde ne yük, ne yük vardı anasını satayım. otuz yediye kadar çıktıydı mazot tüketimi. Daha iki bin dört yüz on sekiz kilometredeyiz. yirmi sekiz buçuğa düştü. Evet, polis çevirmesinden de kurtulmuşak. Şöyle bir bakak. Evet, Merso'yu görüyorsunuz. Merso fabrikası. Yan taraf, hemen sağ taraf. Şimdi şu Opet'in oraya gireceğim. Furkancığımı arayayım. Furkan'a özel video çek diyeceğim. Furkan'a. Furkan sana özel. Furkan. Furkan. Mazot. Ha. Alo.
Efendim?
Ben dün o şeyden, e, senin dediğin Opet'ten a- aynen almadım, şimdi alacağım.
Alamamışsın. Aktarırım bir dakika.
Tamam, ben ileriye ç- şuraya çekeyim, bekleyeyim onu orada.
Bir saniye.
Tamamdır. Ya dedim yetişirim dedim de yetişemedim. Mersin'e gidip gelirim dedim.
beş yüz açtım oradan.
Tamamdır abi, görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Ay ay mescit var.
Dur bakayım ya, deneyeyim. Gelmiştir anasını satayım. Ne olacak? Gelmediyse de bekleriz ya pompanın dibinde. Dayım. Neyse şu mazot alınsın. Oba. Arabayı durduralım. Okurlar tesisindeymişiz anasını satayım. Hemen bunun yan tarafı zaten Aksaray Mars. Ben şöyle yapacağım. Şunu alacağım. Ben zaten anasını satayım. Şunu durdur. Savaşta olan biz miyiz anlamıyorum da bu ülke neden bu kadar pahalı ya? Yani inanılmaz pahalı değil mi? Yani bu normal marketler olsun, dinlenme tesisleri olsun, yani inanılmaz pahalı. Neyse. Şu şeyden şuraya koyayım. Ekmeği çıkartalım. Şuraya koyalım. Çözüle dursun. Bu sabah şinitzelli ekmek yapacağız. Anasını satayım. Bir sigara, bir de kola alayım dedim. Yani alış o alış. İnanılmaz ya. Tuhaf. Ula bunlar neydi ya? Berso. Neyse ben kaydı durdurayım, bunlar şey yapar. Bu okurlardan normalde almayacaktım petrolü. Ama Furkan dedi diye alıyoruz. Furkan gene yaktın bize. beş yüz litremizde ee, şeyimizi alamıyoruz ya. Bunlar şey vermiyor. Su, su dahi yok yani bunlar. Çay da yok, su da yok. Okurlar diye diretiyorsun. Geliyoruz, buradan alıyoruz. Hiçbir şey vermiyorlar bize. Ne yapacağız? Aa Furkan'a. Hep senin yüzüne Furkan bu işler. La bu niye sallanıyor?
Deprem oluyor galiba. Hafif bir deprem oldu gibi anasını satayım. Şey oldu böyle, araba sallandı. Ama ben yapma. Adam beş yüz lirayı şey yaptı galiba ya. Bunu Mars'takiler falan izlese var ya, üf. İnşallah izlemezler. <laughs> O adam orada mı ya? Dur bakayım, fiş alayım ben. Geldim abi, geldim. Tam da ben sana geliyordum biliyor musun? Sağ ol, teşekkürler. Arkadaşlar mazotun litresi kırk altı otuz birden yirmi üç bin yüz elli beş lira tutmuş, beş yüz litre tek depo aldı. Vay. Vay. Dur bakayım, şunu şuraya tekrar koyalım. Ya ben şey yapıyorum bak. Hesap vereceğiz ya mesela. Yani firmaya hesap vereceğiz. Oldu ki vereceğiz zaten. Mazot hesabı. Koyuyorum abi. Şöyle. Ruhsatın arasına. Şimdi geri geri çıkalım buradan. Bir dakika, ben şunu bir kapatayım. Tekrardan başladı.
Ya şu Mercedes'lere ya. Mercedes seviyorum ya. Şimdi biz nereye gidiyoruz? Bak şu, şu sağ tarafta hemen Mars'ın şeyi var. Deposu. Tır parkı. Orada duş var, tuvalet var, ee, çay var. Ki Mars aracı geliyor şimdi. Çık dayı çık. Mecbur bekleyecek amına koyayım. Ya da sol şeride geçsin pezevenk. Yani bu nedir ya? Oy amcaya bak. Mars şoförüdür belki. Amca paytak paytak yürüyor. <laughs> Yakında ben de öyle olacağım ama yani mana veriyoruz ama. Yakında gerçekten ben de öyle olacağım. Bu gidişle yemeği yiyoruz anasını satayım. Yemeği yiyoruz. Evet, Mars'ın oraya gelmiş bulunmaktayız. O ne yapıyor la? Çay içiyor mu diye mi sordun? Olur olur. <laughs> Olur. Dur ben bir çay içmeye gidiyorum arkadaşlar. Plakalar aynı diye ta önüme kadar geldi ya la. Ne oluyor? Ulan ne diyor la? Her yeri yıkmışız ya biz. Aa ben şeyi koymayı unutmuşum. Bir tane bir tanecik salamımı koymayı unutmuşum. Baş tacı. Yemek.
Ya beni ailem zaten bilen biliyor yani nasıl yemek yediğimi. Ya ben insan gibi yemek yemiyorum. Tuna Tavus yanımda halt yemiş yani. Normalde. Ama tırda olduğum için aa gene at geçiyor. Tırda olduğum için sıkıntı. Bir kahve yapalım. Sabah kahvemizi içelim. Hemen. Aha bardağım buradaymış. Ben de bardağı arıyordum. Arkadaşlar bir pul biber aldım. Yani hayatınızda görüp görebileceğiniz en acı biber. Adı Hint acısı. <coughs> Neyse ben bir şuraya gideyim. Ya o biberin kokusunu var ya, duydukça benim iştahım kabarıyor. Tuna Tavus'u yedirmek lazım ona. Bir ara. Tuna Tavus'u nereden bulacağız da yedireceğiz. Her neyse. Şuraya ben geçeyim. Bir kahvemi yapayım arkadaşlar. Sonra konuşuruz. Hadi bay bay.